Ay, çok acıktım, bari biraz yemek yiyeyim. Vay, ne kadar da yemek varmış. Canım şeker çekti, bari şeker yiyeyim. Çok güzelmiş. Durun, şimdi bunu koyacağım. Evet, koydum. Şimdi buzdolabının yerine koyalım. Kapatalım kapağını. Evet, oldu. Burada birkaç tane donut varmış. Bari sadece ben birisini yiyeyim. Bunu da yiyeceğim. Yum, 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 yum. Bari şimdi yatayım. Koltukta zıplayalım. Vıy, vıy, vıy. Ay, gerçekten canım çok oynamak istiyor. Bak, oyuncaklarım acaba orada mı? Oyuncaklarım buradaymış. Çok güzel. Gerçekten inanamıyorum. Çok güzel bunlar. Merhaba Peppa Duck. Ne yapıyorsun? Bunu koyalım. İyiyim. Civciv, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Sen çok tatlısın. Sen de. Böyleydi arkadaşlar oyunum. Heh, buradaymış, koyalım yerine. Arkadaşlar bu arada kesiyorum ama bu bir su kaşığı. Tekrar geçelim. Ah, benim canım çok trambolinde oynamak istiyor ama benim trambolin var. Evet, trambolin. Çok eğlenceli arkadaşlar. Ay, dünyanın en eğlenceli oyunu. Uçtum. Evet. Aman daha da. Yaşasın. Yay. Çok eğlenceli. Yay. Arkadaşlar yorulmama çok az kaldı. Enerjimi iyice arttırmam lazım. Yoksa çok kötü olur. Uyuyamam asla. Arkadaşlar sizi seviyorum. Lütfen Yağmur'a 10K yapın. Yağmur çok üzülüyormuş. Şaka yapmıyorum. Resmen çok eğlenceli. Ay, yoruldum. Galiba benim bir parkur yapmam lazım. Vay.
Bir parkur arkadaşlar, bakın. Bir parkur yapacağım. Hey. Ah, yep, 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 yep. Hop. Yep, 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 hop, hop, hop. Ya, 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 ya. Arkadaşlar, buradan da şöyle yapıyoruz. Bunu böyle. Hey. Burada dikkatli olmalıyım. Ah. Evet, güzel oldu. Ye, ye, ye. Wow, yeah. Hey. Arkadaşlar, ben uyuyacağım. İyi geceler.